Yürüdük. Topraklarımız için, ailelerimiz için, özgürlüklerimiz için yürüdük.
Daxos. Bu ne güzel bir sürpriz.
Bu sabah sürprizlerle dolu Leonidas.
Oyuna getirildik.
Birkaç yüzden fazla olamaz.
Bu tam bir sürpriz.
Susun.
Orduları bu mu yani?
Sparta savaşa giriyor diye duyduk. Güçlerimizi birleştirelim derim.
Eğer aradığınız şey kansa, aramıza hoş geldiniz.
Kiserkses'e karşı bir avuç asker mi getirdin? Sparta'nın askerleri en azından sayıca bizimkine denk olur sanıyordum.
Öyle mi? Sen, oradaki. Mesleğin nedir?
Çömlekçiyim efendim.
Peki ya sen, Arkadyalı? Senin mesleğin ne?
Heykeltıraşım efendim.
Heykeltıraş. Ya sen?
Demirciyim efendim.
Spartalılar! Sizin mesleğiniz ne? Gördün mü dostum? Ben senden daha fazla asker getirdim.